Merhabalar, 6. sınıf kesirlerde toplama çıkarma işlemleri videosuyla beraberiz. Şimdi kesirli sayılarda toplama çıkarma işlemi yaparken öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Paydaya eşit olması gerekiyor arkadaşlar toplama çıkarma işlemi yapmamız için. Mesela 1 bölü 7 artı 3 bölü 7 olmuş olsun. Paydalar eşit değil mi? O zaman payları toplarım. 1 artı 3 ortak paydada sonuç 4 bölü 7. Peki bir de çıkarması olsun. 11, 11'de 4 eksi 2 bölü 11 olmuş olsun. Bakın paydalar eşit. Ortak paydada payları çıkarırım. 4'ten 2 çıktı 2. 2 bölü 11 olarak sonucu bulmuş oldum arkadaşlar. Peki bir de şöyle yapalım. Tamlı yapalım. 4 tam 2 bölü 13 artı 3 tam 4 bölü 13 olmuş olsun. Şimdi bu soruyu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. İki yolla yapabiliriz. 1. Bunları bileşik kesire çevirip yapabiliriz. Veya toplamada tamları ayrı toplarım. Nasıl? Şu şekilde arkadaşlar. Tamları ayrı toplarım. Basit kesirleri ayrı toplarım. Şunlar basit kesir olmuş oluyor. Tamlar. 4 tam burada, 3 tam burada. 4 tam artı 3 tam. Sonuç 7 tam değil mi? Basit kesirde ayrıca kendi aralarında toplarım. 2 bölü 13 artı 4 bölü 13. Ortak payda da 2 ile 4'ü toplarım 6. 6 bölü 3. Sonra bunları birleştiririm. Nasıl birleştireceğim? 7 tam 13'te 6. Peki 7 tam 13'te 6. 13'te 6 basit kesir mi? Tamam. Eğer bileşik kesir olmuş olsaydı buradaki tamı alıp burayı basit kesir yapmam gerekiyordu arkadaşlar. Böyle yapabiliriz. Peki bunun çıkarmasını yapalım bir de. 4 tam 17'de 7 olmuş olsun. Eksi 3 tam 17'de 2 olsun. Şimdi yine aynı şekilde arkadaşlar. Tamları kendi arasında çıkarabiliriz. Basit kesirleri de kendi arasında çıkarabiliriz. Tamlar 4'ten 3 çıktığı zaman sonucu kaç bulurum? 1 değil mi? Peki 7 bölü 17 eksi 2 bölü 17. 7'den 2 çıkar mı? Çıkar. İşte arkadaşlar buradaki püf noktalardan bir tanesi şu. Eğer 7'den 2 çıkmasaydı o zaman hepsini ben bileşik kesir yapacaktım. Öyle çıkarma yapacaktım. Biraz sonra o sorudan da yapalım. Şimdi burayı çıkardığımız zaman 17'de 7'den 2 çıktı 5. 17'de 5 olmuş oldu. Şimdi bunları birleştiriyorum. 1 tam 17'de 5. Sonucu böyle buldum. Peki. Çıkmayacak bir soru tarzımız olsun. 5 tam 3'te 2. Bir dakika, burayı biraz büyütelim. Şöyle yapalım. Burayı 1 olsun. Küçültelim burayı. Eksi 2 tam 3'te 2. Şimdi dedik ki arkadaşlar tamları ayrı çıkaralım. Basit kesirleri ayrı çıkaralım. Bakalım bakalım burada çıkacak mı? Tamdan 5'ten 2'yi çıkarıyorum. 5 eksi 2 3 değil mi? Tamam, burada sorun yok. Peki basit kesirleri ayrı çıkaralım. 1 bölü 3'ten 2 bölü 3'ü çıkardığım zaman arkadaşlar çıkmayacağını görüyoruz değil mi? O zaman ben bunu yapmayacağım. Çıkarma işlemini yaparken arkadaşlar tamam çıktığı zaman problem yok. Bakın bunu yapabildik değil mi? Şu soruda çok rahat çıkarmayı yapabildik. Tamları ayrı, basit kesirleri ayrı yapabildik. Ama burada basit kesir çıkmadığı için biz bunları bileşik kesir yapacağız. 5 çarpı 3 15. 1 ekledim. 16 bölü 3 eksi 2 çarpı 3 6. 2 daha 8. 8 bölü 3. 16'dan 8'i çıkaracağım arkadaşlar. Ne bulacağım? 8 bölü 3. Değil mi? Sonuç budur. Yani tam sayılı kesirlerde çıkarma işlemi yapılırken tamdan basit kesir yolunu deneyeceğiz. Basit kesir çıkmazsa eğer arkadaşlar bunları bileşik kesir yapacağız. Peki bunu iki iş yapmamak için şöyle diyebilirsiniz. Tam sayılı kesirlerde çıkarma işlemi yapılırken hepsini bileşik kesir yaparak yapmaya çalışalım arkadaşlar, tamam mı? Ben de öğrenciler bu şekilde yazdırmıştım. Ama niçin çıkmadığını da görmüş olun burada. Devam edelim arkadaşlar sorular üzerinde. Biz genelde paydalarını eşit verdik değil mi? Peki paydalar eşit olmasa mesela burası kaç olsun diyelim? 7 olsun. 2'de 7. 7'de 2 pardon. Burası da kaç olmuş olsun? 5 olmuş olsun. 3 olmuş olsun. Şimdi 2 bölü 7, 3 bölü 5 paydaları eşit değil ve bunları toplamamız isteniyor. Bir kere de toplama çıkarma işlemi yapılırken paydalar eşit olacak. Şunu lütfen dikkat edin. 2 ile 3'ü toplayıp 5, 7 ile 5'i toplayıp 12 yazmayacağız arkadaşlar, tamam mı? Bu bir kere yanlış bir ifadedir. Bunu yapmayacağız biz. Ne yapacağız? Paydalarını işleyeceğiz. Şimdi 7 ile 5. 7 ile 5'in ortak katını bulacaksın veya bunu çözemiyorsun arkadaşlar. Kelebek yöntemi dediğimiz 5'i buraya yazarsın. 7'yi de buraya yazarsın. Bakın kelebek şeklini almış olacak böyle yazdığınız zaman.
5 çarpı 2 10. 5 çarpı 7 35. Artı 7 ile 3'ü çarpıyorum 21. 7 ile 5'i çarpıyorum 35. Bakın ortak paydayı bulmuş oldum değil mi? 35 paydasında, ortak paydasında 10 ile 21'i toplayacağım. Sonuç 10 ile 21'i toplarsam 33. 33 bölü 35 olarak ne yapmış oldum sonucu buldum arkadaşlar. Devam edelim. 9'da 7 eksi 1 bölü kaç olsun? 4 olmuş olsun. Tamam mı? Şimdi 9 ile 4'ün ortak katı olacak. Burada çıkarma işlemi var. Tabii şunu yapmayacağımızı da yazalım. Bir kere şunu yapmayacaksın. 7'den 1 çıktı 6. 9'dan 4 çıktı 5. Bu ifadeyi yazmayacağız arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Tamam mı? Burayı bir silelim. Şimdi 9 ile 4'ün ortak katını bulacaksın. Veya çaprazlama yöntemini de bulabilirsin. Bazen arkadaşlar bu çaprazlamada çok büyük sayılar çıkabilir. Ama en sağlam yollardan bir tanesidir. Ki bunu eğer ortak katı bulamazsanız bu yolu tercih edin. Tamam mı? Ama 9 ile 4'ün ortak katı nedir? 36'dır. Zaten çaprazlı şekilde de yazılabiliyor bu. Buraya 4 ile çarparsam, burayı da 9 ile çarparsam, yani genişletirsem 36 ortak katını bulmuş olurum. 4 çarpı 7 genişletiyorum. Hem burayı hem de burayı çarpmam lazım. Bazı öğrenciler maalesef bu 4'ü burayla çarparken burayla çarpmayı unutuyorlar. Bu kısmı da unutmayalım. 4 ile 7'yi çarpıyorum 28. 4 ile 9'u çarpıyorum 36 eksi 9 çarpı 1 9. 9 çarpı 4 36. Genişletiyorum yani. Şimdi ortak payda da 38'den 9'u çıkarıyorum. Pardon 28'den, özür diliyorum. 28'den 9'u çıkardığım zaman 19 olarak bulmuş olurum. 19 bölü 36'dır arkadaşlar sonuç. Devam edelim. Peki bir de şöyle olsun arkadaşlar. Tam sayılı kesir yazalım. 4 tam 5'te 2 artı 1 tam 7, 7'de 3 olmuş olsun. Tamam. Şimdi biz toplama işlemi yaparken arkadaşlar tam sayılı kesirde tamları ayrı, basit kesirleri ayrı toplayabiliriz. Şu kısımlar basit kesir gördüğünüz üzere. Basit kesir neydi? Pay küçük, payda büyük olacak değil mi? Pay küçük, payda büyük. Tamları toplayalım. 4 artı 1. 5 tam yaptı. Basit kesirleri toplayalım. 2 bölü 5 artı 3 bölü 7. Bakıyorum paydalar eşit değil değil mi? Eşitleyeceğim. Yani burada bir hamle yapmam gerekiyor. 5 ile 7'nin ortak katı. Burayı 7 ile burayı da 5 ile çarptığım zaman ortak katı 35 olarak bulabilirim. 7 çarpı 2 14. 7 çarpı 5 35 arkadaşlar. Artı 5 ile 3'ü çarpıyorum 15.
5 çarpı 7 35. Şimdi 35 ortak paydada 14 ile 15'i topluyorum. Kaç yaptı? 29 yaptı. Şimdi tamı başa yazacağım. Basit kesiri de yanına yazacağım. Birleştiriyorum yani şu ikisini birleştireceğim. 5 tam 35'te 29 olarak sonucu bulmuş oldum arkadaşlar. Devam edelim. Bir de çıkarmamız olsun. Tamlı ve ortak paydalar eşit olmasın. Biz paydalarını ortak kattan bulmaya çalışalım. 6 tam 8'de 4 eksi 2 tam 7'de 6 olmuş olsun. Şimdi sayılar çok büyük çıkacak ama hadi yapalım arkadaşlar. Çünkü burada tamlar çıkmayacak. Şeyler, basit kesirler çıkmayacak. Çünkü burası küçük, burası büyük. Şimdi öncelikle şurayı bir yapalım. 6 çarpı 8 48 değil mi? 6 çarpı 48 48. 4 eklersem kaç yapacak? 52 yapacak. Burası 52 bölü 8. Eksi 2 çarpı 7 2 çarpı 7 14. 6 ekleyeceğim. Burayı çarpıp burayı artı ekliyorum. 6. 20 yapacak. Yani 20 bölü 7. Şimdi burada 8'e 7'yi eşitleyebilirim ama şöyle bir durum daha var arkadaşlar burada. Her tarafı 4'e bölebilirim. Şurada daha küçültebilirim. Burayı 4'e bölerim arkadaşlar. Kendi arasında küçültelim burayı. 52'yi 4'e böldüğüm zaman 13 yapacak değil mi? 8'i 4'e bölersem kaç yapacak? 2. 20 bölü 7. Şimdi daha kolay oldu. Çünkü sayılar çok büyük çıkacaktı. 2 ile 7'nin ortak katı. Buraya 7, burayı da 2 ile çarparsam arkadaşlar paylarını eşitlerim. Çünkü 14 ile eşitlenir bunlar. 7 ile 13'ü çarpıyorum. 7 çarpı 13. 7 çarpı 3 21 elde var 2. 7 çarpı 1 7, 2 de elde 91. 91 bölü 14. Eksi 2 ile 20'yi çarparsam 40. 40 bölü 14. 91'den 40'ı çıkarıyorum arkadaşlar. 51 bölü ne yapacak? 14 yapmış olacak sonuç. Bu olmuş olur. Şimdi bir de toplama çıkarmada arkadaşlar sayı doğrusu üzerinde modelleme var. Onu da göstermek istiyorum birkaç soruyla. Şimdi 2 bölü 4 artı 4'te 6 olsun. Tamam, bunu modelleyelim sayı doğrusu üzerinde. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Sayı doğrumuzu çizdik. Tamam. Bir kere sonuç ne çıkacak burada? Paydalar eşit. 4, 4. Payları topladığım zaman 2 artı 6 da 8 bölü 4 olacak değil mi? Yani 2 tam olacak bu da. Şimdi 0, 1, 2, 3 değil mi burası? Bir kere paydalar 4 olduğu için her bir paydayı ben 4'e böleceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'e böldüm. 1, 2, 3, 4'e böldüm. 1, 2, 3. Şimdi sayı doğrusunu gösterelim. 4'te 2. Şimdi başlangıç noktası burası değil mi? Başlangıç noktası burası. Başka bir kalem kullanalım. Şunu kullanalım. 2 bölü 4. Sıfırdan 2 parça gideceğim. 1, 2. Burası. 2 bölü 4 burası değil mi? Sonra 6 parça gideceğim bakın. Her bir parçayı 4'e böldüm bu arada. Her bir bütünü 4'e böldüm. Buradan 6 parça gideceğim. Ve artı olduğu için sağa doğru gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya gelmiş olacağım. Bakın arkadaşlar bu da 6 bölü 4 olmuş oldu. Şimdi ben burada toplama yaptım. Eğer işaretler artıysa sağ. Eğer çıkarma varsa sola gideceğim. Tamam mı? Sonucunu bulalım. Başlangıç noktası burası. Bitiş noktası burası. Ben başlangıç noktasından bitiş noktasına gittim. Bir kere gittiğim için sonuç artı. Tamam. Kaç adım gittim? Toplam 8 adım gittim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 de burada. 8'i 4'e bölersek 2 tam. Zaten 2 tam olduğu da görülüyor. Bir tane daha yapalım arkadaşlar bu sorudan. Şimdi 2 tam 3'te 2 olsun. Artı 1 tam. Pardon. Buraya paydası eşit olsun. Şuraya 4 yazmayalım. 3 yazalım yine. 3. Bunu da 1 yazalım. Tamam mı? Şimdi toplayalım yine. Hatta şöyle buraya 2 olsun yine. Tamam. Çünkü yine tam çıkacak. Tam çıkmasın. Burası 0. Burası 1. 2. 3. Şimdi hep artı oluyor. Biraz burayı eksi yapalım arkadaşlar. İşareti de değiştirelim. Tamam mı? Şu işaretimiz eksi olsun ki daha iyi anlayın konuyu. Şimdi ben bunu iki şekilde yapabilirim. Bir tamlı şekilde, bir de bileşik kesire çevirerek. Bileşik kesir olarak yapalım, daha iyi anlayın. 2 ile 3'ü çarptım 6. 2 ekledim 8. 8 bölü 3'ten 1 çarpı 3 3. 2 daha 5. 5 bölü 3'ü çıkaracağım. Çıkardığım zaman sonuç bir kere ne çıkacak? 3 bölü 3 çıkacak. Yine tam çıktı ama olsun.
Şimdi her bir bütünü 3 parçaya bölüyorum. 1 olmadı. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Şimdi şöyle farklı. Her bir bütünü ben 3 parçaya böldüm değil mi? 8 parça sağa doğru gideceğim. 8 parça bakın. Üçlükten bölmüş olduğum üçlükten 8 parça gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burası işte arkadaşlar 8 bölü 3. Şöyle gittim. Burası 8 bölü 3 veya 2 tam 2 bölü 3. İkisi de aynı şeydir. Tamam mı? İkisi de aynı şeydir. Sonra bakın. Eksi olduğu için sola doğru gideceğim. 5 adım gideceğim. Sayalım onu da. Başka bir şöyle farklı bir kalem olsun. 5 adım gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle 5 adımda böyle gittim işte arkadaşlar. Bu da 5 bölü 3. Tamam mı? Şimdi başladığım yer burasıydı. Başladığım yer burası. Bittiği yer burası. İşte şunu başladığım yerden bittiğim yere doğru gittiğim zaman sonucu bulmuş olurum. Alttaki kısım sonuç, üsttekilerde işlemdir. Sonuç 3 bölü 3'tür. Nereden anladım? 1, 2, 3. 3 parça. Tamam mı arkadaşlar? Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Peki bir tane daha yapalım. Son sorumuz olsun bu. Sayı doğrusu üzerinde modelleme. 4 tam 5'te 2 eksi 3 tam 5'te 4 olmuş olsun. Şimdi bu kesirlerin hepsini arkadaşlar bileşik kesir yapalım biz. 4 çarpı 5 22 daha 22 bölü 5 eksi 3 çarpı 5 15. 4 de 3 çarpı 5 15, 4 daha 19 bölü 5. Şimdi ben bu işlemi yaptığım zaman sonuç ne çıkacak? 22'den 19'u çıkarırsam ben 3. 3 bölü 5 olarak sonucu bulmuş olacağım. Peki sayı doğrusu üzerinde modelleyelim arkadaşlar bunu. Sayı doğrumuzu çizdik. 0, 1, 2, 3, 4. Yeterli sanırsam. Şimdi her bir payda 5. Gördük mü arkadaşlar paydaların 5 olduğunu? O zaman ben bütün bütünü, tamam, her bir bütünü daha doğrusu 5 parçaya böleceğim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 tane kırmızı nokta koydum. Aslında ben bunu 5 parçaya böldüm. Tamam, bakın saydığınız zaman 1, 2, 3, 4, 5 parça olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi 22 bölü 5. Sağa gideceğim. 0 başlangıç noktasından başlayacağım. Tamam mı?
Ve kaç adım gideceğim? 22 adım. Şimdi 5 böyle gittim. 5 gittim 10. 15, 20. Demek ki şuraya devam ettirmem gerekiyormuş. 5'i de yazdık mı buraya? Tamam. Şurayı 1, 2, 3, 4. Şimdi buraya kadar 20 değil mi? Şurası tam şu nokta arkadaşlar 22'dir. Şurası tam 22'dir. İşte burası. Burası 22 bölü 5'tir. Tamam. Bir de buradan 19 parça gideceğim. Ama nereye gideceğim? Burası eksi olduğu için şurası sola doğru gideceğim. Gidelim. 19 parça sayalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Şu parçaya da geldim arkadaşlar böyle. Tamam. Şu turuncuyla yazmış olduğum 15'te 19. Yanlış yazdım. 5'te 19. Tamam. İşte şu bulmuş olduğum arkadaşlar sonuçtur. Şurası başlangıç noktası burası, bitiş noktası burası. 1, 2, 3. 3 parça gitmişim. Her bir bütünü zaten 5'e bölmüşüm. 5'te 3'tür bu. Sonucu da bu şekilde bulmuş oldum arkadaşlar.